Kıbrıs. Buradan böyle dümdüz gittim mi onları göreceğiz. Onlar da bu arada sağdan kullanıyor arabayı. He, bak burası boş. Boş bir yer. Bak orada United Nation var. Birleşmiş Milletler. Onların gözetme kulelerini gördüm arkada. Oo, burada bunlar insanı keser ha. Bunlar insanı keser. Ana kertenkele. He, bak güney tarafı görüyoruz burada. İşte dediğim gibi standart Avrupa Birliği ülkesi. Burası bizim, burası onlar. Kıbrıs'ta genel olarak İngiliz kanunları hüküm sürüyor galiba. Ben öyle anladım en azından, bilmiyorum. Bilenler yazar. Ama ben öyle anladım. Romanyalıymış çocuk. Neyse, bu tellerin o tarafı işte Güney Kıbrıs. Geziyor millet. Şöyle parktan çekerek hemen dümdüz gidince nereye gidiyor acaba? Aynı aslında. Ya aynı dedim, orada daha bir derli toplu ama. Bak şimdi yalan söylemeyeyim. O taraf biraz daha derli toplu. Yolları olsun, parking falan olsun. Lan kafamı kesiyordu lan. Olayları büyütme şeklim. Şimdi kafamı kesersem çok kötü olur. Şimdi burada tetanos metanos olurum. Burada da bayraklar. O taraf onlarda. Şimdi burası galiba tek tük bir yerlerden ki ortada şey yok. Birleşmiş Milletler yok. Direkt çitin o tarafı güney. Yunanca yazı da var orada. Yaklaştırayım. Şurada Yunanca yazıyı da görebiliyorsunuz. Orada da var. Pan right.